Merhaba arkadaşlar, zil sesini duydunuz. Yani ders başladı. Bugünkü dersimizde 6. sınıf işlem önceliği konusunu işleyeceğiz. Siz de bu videoya tıkladıysanız demek ki 6. sınıf olabilirsiniz. İşlem önceliğini öğrenmek istiyor olabilirsiniz. Şimdi işlem önceliğine ne zaman bize lazım olur ondan bahsedelim. Eğer birden fazla işlem varsa işlem sırası bizim için önemlidir. Çeşitli öncelikler var, onlardan bahsedeceğiz. İşlemlerimize bakacağız. İlk olarak üslü sayılar varsa üslü sayılardan başlayacağız. Sonrasında parantez içindeki işlemleri yapacağız. Üçüncü olarak çarpma ve bölme işlemlerini yapacağız. Dördüncü olarak toplama ve çıkarma işlemlerini yapacağız. Bunlardan aynı özelliklere sahip işlemlerde, yani çarpma ve bölme, toplama ve çıkarma. Eğer çarpma ve bölme aynı anda varsa soldan sağa doğru işlem yapacağız. Toplama ve çıkarma aynı anda varsa yine soldan sağa doğru işlem yapacağız. Şimdi kurallarımızı pekiştirmek amacıyla sorular çözelim. Birinci sorumuz 7 çarpı 8 artı 10. Artık bizim için sayılar önemli değil, işlemler önemli. İşlemlerime bakıyorum. Çarpma işlemi, toplama işlemi. Önceliğim çarpma işlemi. 7 kere 8, 56. Sonrasında burada toplama yazdığı için toplama 10. 56 artı 10, 66. Cevabı bulduk. Gelelim ikinci sorumuza. 20 eksi 4 çarpı 3 artı 2. Az önce söylediğim gibi artık bizim için sayılar önemli değil, işlemler önemli. Çıkarma, çarpma, toplama. Önceliğim çarpma işlemi. 4 kere 3, 12. Yukarıdaki sayılarımı ve işlemlerimi alt sıraya yazıyorum. Artı 2. Çıkarma, toplama. Çıkarma ve toplama aynı önceliğe sahip. O yüzden soldan sağa doğru işlem yapa yapa gidiyorum. 20'den 12 çıkarsa 8 kalır. 8 artı 2, 10. Cevabı bulduk. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda parantezler var. Önce o yüzden parantezler yapılır. Parantezimize bakıyoruz. 40 eksi 15. 25 eder.
15'i 5'e bölersek 3 eder. İki parantezin arasındaki nokta çarpma anlamında. 25 ile 3'ü çarptım. Cevap 75. Dördüncü sorumuza geçtik. 10 artı 25 bölü 5 eksi 3 çarpı 2. İşlemlerime bakıyorum. Toplama, bölme, çarpma. Önceliğim bu çarpma ve bölme işlemleri. 25'i 5'e böldüm. 5. 3 kere 2 6. Yukarıdaki işlemleri ve sayıları aşağı indirdim. Bakıyorum toplama var, çıkarma var. Aynı önceliğe sahipler. Soldan sağa doğru işlem yapa yapa gidiyorum. 10 artı 5 15, 15 eksi 6 9. Gelelim 5. sorumuza. 5. sorumuzda bizden 5 çarpı 14 çarpı 23 çarpı 0 çarpı 7 işleminin sonucunu istemiş. Şimdi ben hiç dikkat etmeden bu işlemi direkt yapmaya kalksam. Hepsinde çarpma işlemi var. Soldan sağa doğru yapa yapa gideceğim. 5 ile 14'ü çarpacağım. 14 ile 20, onun sonucuyla 23'ü, onun da sonucuyla 0'ı çarpacağım. Şu 0 benim için önemli. Çünkü 0 çarpma işleminde yutan eleman. Bu sonucu 0 olarak elde ederim. Bu 0 yüzünden, çünkü sonucu yutacak. Sonuç 0 olacak. Gelelim 6. sorumuza. Hatırlatmak amacıyla buraya üslü, parantez, çarpma, bölme, toplama, çıkarma diye sırayı yazdım. Burada bir parantez var. 3 üssü 2. 3 çarpı 3'ten 9. 9 eksi 1 8. Yukarıdaki sayıları ve işlemleri indirdim. Toplama işlemi, bölme işlemi gördüğünüz gibi önceliğimiz bölme. Bölme daha yukarıda bulunuyor. 8 8'e böldüm 1. Yukarıdaki sayıları ve işlemleri indirdim. 12 artı 1'den sonuç 13 arkadaşlar. Siz de benim gibi alt alta yazarsanız, kullanmadıklarınızı ve işlemleri indirirseniz rahatlıkla çözüme ulaşacaksınız. 7. sorumuzu inceleyelim. 3 tane parantez var. Bu parantezler yapılacak. Yapalım. 18 artı 12 30. 23 eksi 2 21. 2 üssü 2 eksi 3. Üslü ifade 2 üssü 2. 2 çarpı 2'den 4 eder. 4 eksi 3 1 eder. Yukarıdaki işlemleri indirdim. Şimdi toplama var, çarpma var. Bakın önce toplama yaparsam sonuç bambaşka çıkar ve yanlış çıkar. Gördüğünüz gibi öncelik yukarıdan aşağı doğru, öncelik çarpma işleminin, sonra toplama. Çarpmayı yapıyorum. 21.
Yukarıdaki sayıyı ve işlemi indirdim. 30 artı 21'den cevap 51 çıkar arkadaşlar. 8. sorudayız. 8 çarpma 2 çarpma 3 bölme 16. Gördüğünüz gibi çarpma ve bölme işlemleri var. Çarpma ve bölme aynı anda varsa soldan sağa doğru işlemimi yapa yapa gideceğim. 8 kere 2 16, 16 kere 3 48. 48'i de 16'ya bölersem sonucum 3 gelir. 9. sorumuzdayız. 9. sorumuza bakalım. 23 eksi parantez içinde 4 bölme 2 çarpma 5. Önceliğimiz parantez. Çünkü burada üslü ifade yok. 4'ü 2'ye böldüm 2. Yukarıdaki sayıları ve işlemleri indirdim kullanmadıklarımı. Çıkarma var, çarpma var. Bakıyorum. Önceliğim çarpma. Çarpmayı yaptım. 2 kere 5 10. Yukarıdaki sayı ve işlemi aşağı indirdim. 23 eksi 10 13 yaptı. Cevabımız 13. 10 numaralı sorumuzdayız. 9 artı köşeli parantez. Arkadaşlar bu da bir parantez. Normalde parantez böyle de gösterilebilir. Böyle de gösterilebilir. Köşeli parantezin içinde 2 üssü 3 eksi 2 üssü 2 eksi 2 üssü 1 köşeli parantez kapatılmış artı 2 üssü 0 eşittir soru işareti denmiş. Önceliğimiz parantez. Parantez içinde de üslü sayılar var. 3 tane 2'yi yan yana yazarsam 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. 2 kere 2 4. 1 tane 2. Yukarıdaki işlemleri ve sayıları indirdim. 2 üssü 0'ın da değeri 1'dir. Parantez içi 8 eksi 4 4, 4 eksi 2 2 eder. 9 artı 2 11, 11 artı 1 12 eder. 11. sorumuzdayız. Yine üslü sayılar, parantezler mevcut. Üslü sayımızla başlayalım. 4 üslü 2. Sakın burada 8 demeyelim. 4 çarpı 4'ten 16. Köşeli parantezin içi çarpma var, çıkarma var. Bu kurallar parantezin içinde de geçerli. Çarpma var, çıkarma var. Önceliğimiz çarpma. 2 kere 2 4. 5 eksi 4'ten parantez içi 1 geldi. Çıkarma var, çarpma var. Önceliğimiz çarpma. 3 kere 2'den 6. 14 eksi 6'dan sonuç 8.
İşlemimize baktığımızda çarpma var, çıkarma var. Önceliğimiz çarpma. 16 ile 1'i çarptık. 16 eksi 8. 16 eksi 8, 8 geldi. 12. sorumuz daha farklı bir soru. Bazen de çözümde ilk hata hangi adımda yapılmıştır denmiş. Yani bilerek ve istenerek hatalı bir çözüm verilmiş. İnceleyelim. 12 çarpma 5 eksi 3 eksi 12 bölme 2 artı 1 eşittir soru işareti. Şimdi çözüm. Neler yapmışlar bakalım. Bir kere şuralar aynı. Yani öncelikle parantez içini yapmış. Parantez içinde de 5 eksi 3'ü 2 bulmuş. 12 çarpı 2 demiş. Burası doğru bir adım arkadaşlar. Biz de olsak biz de öyle yapardık doğru yapmak için. Bunları aynen yazardık. İkinci adıma bakalım. Burayı 24 olarak indirmiş, yazmış. Devamı eksi 12 bölme 2 artı 1. Yine parantezin içini yaptığı için bu işlem de doğru, hata yok. Buraya bakalım. Bundan sonra ne yapardık? Çıkarma var, bölme var, toplama var. Öncelikle bölmeyi yapardık, değil mi? Çünkü toplama ve çıkarmadan önce bölme yapılır. 12'den 2'ye böldüğümüzde 6 bulurduk. Fakat bu ne yapmış? Çıkarmayı yapmış. 24'ten 12'yi çıkarmış, 12 yazmış. Sonra bölme 2 artı 1 yazmış. Burada bir hata var. İlk hata 3. adımda yapılmış. Arkadaşlar 6. sınıf işlem önceliği ile ilgili konu anlatımımız bu kadar. Şimdi son olarak bir önceki videomuzda da yapmıştık. Bir mühürlü soru soruyorum. Mühürlü soru bu konuyla alakalı bir mühürlü soru. Yani konunun benim için önemli sorularından biri. Soruyu görüyorsunuz. Sorunun cevabı videonun açıklama kısmında bulunacak. Eğer sizin de bu mühürlü soruyla ilgili bir cevabınız varsa yorum olarak atabilirsiniz. Sonrasında da açıklama kutusunu inceleyebilirsiniz. Dinlediğiniz için, katıldığınız için çok teşekkür ederim.